Bir şey söylüyorum buradan C N N'den. Avrupa Birliği batar. Batacak. Avrupa Birliği yürümez. Yürümeyecek. Hep beraber bunu göreceğiz.
Niye peki biz tam, niye tam üye olmak istiyoruz batacak olan bir?
İster misin istemez o ayrı bir konu. Ha şimdi şöyle, biz bin dokuz yüz altmışlarda elli dokuzlarda bu işe başlamışız. Ben ilkokulu işte yeni efendim gidiyordum filan. Gitmek üzereydim. Torunum var şimdi, Allah ömür versin. Ben görmem Avrupa Birliği batmasa da hani girdiğimizi görmem. Torunum görürüm, onu bilemiyorum. Allah ömür versin. Başka bir şey diyemiyorum. Şimdi bunlar bizi almazlar. Birçok sebepten almaz. Müslümansın diye almaz, Türksün diye almaz. Viyana'yı gözünde canlandırıyor. Gene mi geldi Türkler filan diye almaz almaz. Biz girdiğimiz zaman ikinci ülke olacağız Almanya'dan sonra nüfus olarak. Parlamentodan çoksun, efendim konseyden çoksun nüfusa göre. Pay almadan çoksun bilmem ne. Şu anda üç ülke çalışır, yirmi yedi ülke yer. Almanya, Fransa, Hollanda çalışır, öteki de yer. Avrupa Birliği korku üzerine kurulmuş bir birlik. Üç sebepten bu birlik yürümez. Bir, savunma imkanları olmayan bir birliktir. Olacak ihtimali olan da bir birlik değildir. Bundan sonra efendim saldırılara karşı Avrupa Birliği güvencesiz bir birliktir. İki, ekonomik olarak yeraltı kaynaklarını bitirmiştir Hakan. Yeraltı kaynağı bugün orada yok. Amerika yeraltı kaynağı bittiği zaman gidiyor, Afganistan'ın kafasına vuruyor, bilmem nesini alıyor. Geliyor İran'ın, Irak'ın kafasına vuruyor, petrolünü alıyor, bilmem kimin kafasına vurup altını, gümüşünü alıyor. Amerika savunma anlamında bu imkanları da yok. Yeraltı kaynak da bitmiş. Esas risk nüfus bitmiş. yüz sene önce git, dünya nüfusunun yüzde yirmisi Avrupa'da yaşıyor. Şimdi yüzde on iki buçuk, iki bin yetmiş yetmiş beş yüzde yedi buçuk. Bu tükeniştir. Avrupa Birliği Türkiye alırsa bir yaşama şansı veya işte göçmenlere kapısını açarsa, evet, ırkçılık başını almış gitmiş. Ve şimdi farkında mısın? Merkez sağ, merkez sol partiler, Hristiyan demokratlar, sosyal demokratlar ırkçı söylemler kullanıyor. Niye? Aman bundan ben de alayım diye. Bu bir bitiştir.
Peki.
Ha o kendine göre bitiş. Sonuç olarak biz bütün bunları bilerek hareket edersek zannediyorum yani olayın devasa boyutunu milli birlik, bütünlük sağlandığı anda Hakan'cığım bu memlekette açık söylüyorum hiçbir güç bizi durduramaz. Şehitlerimiz mutlaka olur, gazilerimiz olur, keşke olmaz ayrı bir mesele. Ama ülkenin parçalanması bakımından Türkiye artık eski Türkiye değil. Onu herkes bilmeli yani. Dünyada bunun farkında yani. Türkiye gerçekten güçlü bir ülke. Zaten buradaki hedeflerden birisi de ne biliyor musun? Yani değişik şekilleri denedik. on yedi yirmi beş Aralık dedik, denedik olmadı, Gezi dedik olmadı. Efendim en son on beş Temmuz dedik olmadı filan. Onun devamı bunlar bence.